Başlayabiliriz.
Selamlar YouTube. Bir önceki bölüm en son burada kalmıştık. Bu canavarı bulmuştuk. Bunun acaba şeyi nasıl bir motoru var? Ne kadar kuvvetli bilmiyoruz. Bakacağız. Her şeyini topladık. Biz tabii bir yine bir enayilik ettik. Yani çalışacak mı çalışmayacak mı diye bakmadan her şeyi taktık arabaya. Koltuğunu bile söktük oranın. Bundan koltuğu söküp buna takmıştık.
Did you notice types of steering?
Elektrik geldi. Bakalım.
That's the first problem. You're an idiot.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
If you want better steering,
Oha.
Oo.
guess
Oğlum gösterge de çok güzel ha.
it's already been mentioned.
Yak oh.
Kapatalım.
But you can find
Yalnız şeye çok yakın koymuşlar bizi. <laughs> Ekrana çok şeye ön tarafa çok yakınım. Araba çok bağırıyor. Hah.
Ne oluyor hocam?
Hocam hararet yok.
Ha, lastiklerden dolayı.
Ee, şey full olabilir.
Bir tane lastiğimiz.
Ee, devir şey yapmıyor. Muhtemelen dediğim gibi lastiklerden dolayı çok şey yapmıyor. C'ye basalım bakalım. Arkadaki lastikler niye göbek atıyorlar?
Hocam bizim el freni falan mı takılı kaldı? El frenimiz yok.
Şu anda inik el frenimiz. Önde çünkü şey var, işareti var onun. Aha ileride bir araba daha. Lan vites mi diyeceğim. Ha bunda şey mantığını mı kullanmışlar acaba? Ee, yüksek vites, düşük vites, vites var ya, tosbayla tavşan mı diyorlar, ne diyorlar Türkiye'de onlara?
Hı hı.
Traktörlerde falan oluyor. Onunla alakalı bir şey mi acaba?
Takviye olayını
Ha? Onunla alakalı bir şey mi acaba? Burada ne varmış?
bilmiyorum.
Bu neymiş?
Hocam şunu yansıması çok güzel değil mi ya?
Çok muhteşem ya yansıma. Yani Unreal Engine beş adamlar köküne kadar kullanmıştır. Yani bizim arka stoplar tam mı? Bu arka stoplar onun çünkü. Evet yok, arkada stopumuz yok. Bir tane de şu. Adam konuşturuyor ya. Adam motoru konuşturuyor. Arka kasada gelebileceğim mi acaba? Devam etsene, dur bakayım bir. Devam et bakayım. Düşeceğim mi, gelebileceğim mi?
Yo, bayağı da geliyorum. Evet arkadaşlar, biz böyle boş yaparken siz de videoyu beğenirseniz ve kanal genel olarak hoşunuza gidiyorsa bir abonelik bırakırsanız sevinirim.
Manzara nasıl?
Bir de destek yorumu lütfen. Hani bir moral olsun diye, bir YouTube'da biraz öne çıkalım diye destek olursanız sevinirim. Buyurun Tugay Bey, siz bir şey söylüyordunuz. Ne kadar resmiyiz değil mi?
Arkadaşlar Bekir kardeşimiz YouTube'da yeni bir kanal oluşturdu. Abone olalım. Arkadaşlarımıza önerelim. Tabii ki severseniz. Elimizden geldiği kadar biz de kendimizi geliştireceğiz. Olumlu olumsuz o yönlerimizi söyleyebilirsiniz her zaman. Eleştirilere açığız. Benden bu kadar hocam.
Teşekkürler. Seviye olduğu sürece bütün eleştirileri açığız da bizim tekerler gene yok oldu. Bakayım. Zombi yok, devam edebilir. Oğlum bu arka tarafta yolculuk daha güzelmiş lan. Ben niye şey yiyorum? Ha, susamışım. Benim acilen su bulmam lazım.
Lastik.
Ha, bir lastik de burada. Ya bunu söyleyince hep aklıma uzun adamın kurduğu cümle geliyor ya. Al sana bir lastik daha. Aha bu da lastikti. Aha bu da küstü ya. <laughs> Al sana bir Kürt daha.
<laughs>
Aha bu da Kürttü. Hocam şunu, bunları sen niye taşımıyorsun acaba? Lastiklerle alakalı sıkıntı. Acaba jantlarından söksek taşır mı? Onun bir farkı oluyor mu? Oğlum V sekiz motor bulduk lan.
Ben bir turbo buldum.
Buldun mu? Oraya takılıyor mu?
Taktım.
Tamam, turboyu taktıysan buna tek turbo mu takılıyor? Bir tane daha takabiliyoruz mu acaba? Oy, bu şimdi ne gider biliyor musun? Aha, stopları buldum. Bence ben bunları yanlış takıyorum. Hı, böyle olacak. Tamam. Bizim arabamız koyu mavi galiba. O yüzden
Hı. <laughs>
yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben aynı renkte diye boyadım da aynı renk değilmiş. <laughs> Şimdi burada başka ne var ne var ne var? Lan camımızı, ön camımızı parlatalım dur.
Ön camımız var mı?
<laughs> Yok.
<laughs>
O kadar parlak ki yok gibi.
<laughs> Hadi gidelim hocam.
Bir süreyim ya. Şu turboyla bir tadına bakayım şunun ya.
Hocam bir şey daha soracağım.
Oy. Bu tü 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 tü.
A short information bulletin
İlk vitesten ikinci... Oha. Lan. <laughs>
<laughs>
Kapat. <laughs> Görmüyorum. Ulan hiç görmüyorum. Hayır, aklıma şey de gelmiyor biliyor musun? C'yi alıp dış kameradan sürmek de gelmiyor aklım.
Hocam ben düştüm. Ne oldu be orada? Bu ne? Lastik, jant, boş ver, bin. Ben ben arkayı sevmem, ben öne bineceğim.
<laughs> Şöyle biraz dur şu şeyi bir
Hı.
Goodbye to dull finishes and hello to a showroom shine.
kapatalım da.
Guess what? It's just a sponge, dude. There's nothing fancy about it. Any sponge with a bit of soap will give you the same result.
Birden ikiye atarken bak dört beş bin devire kadar geliyor. altı bin yedi bine kadar geliyor. Atıyor.
Anything. But I mean, with a slick voice, and you'd be convinced.
Sonrasında
That sucks, dude. Anyway, they're everywhere. Just look at your car.
hararetimiz yok.
Hey there,
Bizim depomuz mu boş acaba?
Yok be.
Full sanki empty gösteriyor. Yani her an yolda kalabiliriz, bir şey değil mi? Aç vitessin dostum sen. Bu nasıl bir arabaymış ya?
O viteslerin falan da mı büyük büyük küçüklüğü var ki acaba?
Bilmiyorum ki. Yok, vites şeyin içinde, nedir onun adı? Motorla beraber geliyor, şanzımanla, şanzıman motorla beraber geliyor. Ha bunun ekstra bir şey vardır bilmiyorum. Ama diyorum ki şu anda altı bin yedi bin devir şu anda bağırıyor duruyor araba. Vites de atmıyor. Biz mi atıyoruz acaba diyeceğim. Neyle atacağız? El frenimiz var, şeyimiz var. Bak gene bir yerden su sesi geliyor.
Hocam.
Bir yerden su sesi geldi.
Sen daha vites mi yükseltti?
Yok, bu el freni çektim yanlışlıkla. O da şey oldu. Ha, şunu kapat. Şunu da kapat. E bizim kornamız var. Niye çalmıyor? Acaba arabanın biz bence bu arabada bir şey var ama.
Ne var? Lan keşke şu arabanın V sekizini alsaydık da böyle uğraşmasaydık. Bir tur
Hocam kolay gelsin.
hayda. <laughs> Çok gaza geliyorsun.
Geldim, geldim, geldim.
<laughs>
<laughs> Götür beni gittiğin yere hocam.
Şimşek çakması falan güzel olmuş. Şimşek çakması falan güzel olmuş.
Üf, üf, üf.
Oy.
Ofratçı Bekir.
Karşıda galiba benzinlik var.
Ofratçılardan Bekir.
<laughs> Yani umarım şurada zombi yoktur da arabaya mazot alarak, yoksa çok pis yolda kalacağız.
Hı.
Şunlar galiba yok, petrol diyor, bana dizel lazım. Lan dizel yok dedi. Petrol, petrol. Eee benzinlikte dizel bulamıyorsam ben nerede bulacağım kardeş dizeli? Bu ne lan? Aha üstümü değiştirdim lan.
Hocam
Aha silah buldun mu? Çok iyi. Çok iyi.
ben sana nasıl atacağım bunu?
Sen de kalsın. Benim kendimi koruyacak fedailere ihtiyacım var. Yaptığımız insanlık dışı. Geldik marketin için işiyoruz. Dışarıda işesene. Motordan ben bir şeyim ama.
Bir motor bulmamız lazım ya. Motor sanki
Ya motorun şeyi yok ki. Motorda hani motorun sağlık değeri yok kanka. Ama bu arabanın içinde dizel diyor. Lan bu bittikten sonra bunun içindeki dizeli çekebilme imkanımız olsa da keşke benzin koyabilsek. Çünkü belli ki dizel bizi biraz yoracak.
yüz bin. Hocam burada benzinimiz, dizelimiz kalmamış.
Şeyde dizel yok zaten. Benzinlikte. Hepsi petrol. Şuna bak. Su, petrol, dizel, engine oil ve <laughs> sarhoş C D. Varilin içinde. Ve yedi litre mazotumuz var. Biz serçeden vazgeçince serçenin ahı tuttu.
Hocam ne yapıyoruz? Gittiğimiz yere kadar bulamazsak benzin biter, oyun biter. Var mısın?
Olur. Benzin biter, oyun biter.
Basma basma bitti.
Ya böyle böyle kükrüyorsun da yolda bir şeyini göremiyoruz ya. Bu niye iki kişiye falan atmıyor acaba?
Bağırdığı kadar gitseydi.
Ha. Bu acaba şu sağa sola gitmek için mi yapılmış bir araba ya? yirmi kilometre yol gitmişiz toplamda.
Hocam yirmi kilometre yapmışız ha.
Hı? Ha, görsel falan çok güzel. Bence bu arabanın üzerinde, motorun üzerinde çok çalışmamışlar diğerleri kadar. Biraz böyle yalap şap olmuş bu. Oy ne güzel yıldırım düşüyor ya. Ama dediğim gibi oyunun genel hatları ya bu artık hani şu da bir soru. Bir saniye şimdi şu da bir şey konuşuyoruz kardeşim. Biraz şey yapar mısın? Bu da şöyle de bir soru var şimdi mesela insanın aklında. Bu oluşturulan görseller bu oyunu yapanların vizyonu mu? Yoksa Unreal Engine beşin yetenekleri mi? Mesela şu. Acaba diyorum hani bu bazen render alırken falan bende de oluyor. Böyle efektlere geçişte falan bakar gibi bir şey. Aa ne güzelmiş diyorum. Biraz oynuyorum, ortaya bir şey çıkıyor. Bu aslında benim yaratıcılığım değil de biraz şey oluyor. Nedir onun adı? Premiere'in falan bana sunduğu bir şeyler oluyor. O ne lan? Aa, aha bir motor daha var burada. Bizim eski motordan hocam. Ne peki? Aha gece görüş dürbünü. Çok güzel de ne işe yarayacak bu? Bunda su mu var? Evet. Su lazım mı abi?
Arkaya dursun.
Taksi lazımdır abi.
Lazım abi.
Sanırım benzinimiz bitti.
Üf üf.
<laughs> Şimdi bağırdığın kadar git dur. Yok abi biz o V sekiz alacaktık. Turboyu da takacaktık. Keyfimize bakacaktık yani.
Serçe olacaktı.
Ee, eğer bu oyuna tekrar dönmek istersek ve şey yaparsak mutlaka öyle bir şey yapalım. Serçe'ye V sekiz turbo şey takalım. V sekiz Twin turbo motor takalım. Uçuralım onu buralarda.
Mantıklı.
Onu da artık oyun çıktığı zaman falan yaparız muhtemelen. Bari tekerleri biraz çamur görsün arabanın.
Arabaya bir de turbo taktık ya.
Ha. Ya devri çok yüksek arabanın. Bak altı bin devire falan kadar çıkıyor. yedi bin de vites atıyor. Böyle bakıyorum bir şey mi yanlış yapıyorum diye. Yani yanlış yapıyorsam önceki arabalarda da yapardım.
Evet hocam.
Evet.
Dizelimiz yavaş yavaş. Hocam solda bir eli şey var, baz istasyonu var.
Tükenmekte.
Oraya mı denesek?
Bakayım. Benim cam o kadar kirli ki görmüyorum. Bir silmedik ki şu camı. O kadar petrole girdik çıktık. <laughs>
Ne demek dizel yok ya?
Ha, şuraya bir girelim bakalım.
Solumuzda hocam. Son şansımız.
Senin yolun buralar.
Son şansımız.
O ne lan? <laughs> Kendine mi sıkacaksın? Ne yapıyorsun? O kadar da son şansımız değil ya. Yürüyerek de devam ederiz.
<laughs>
Şöyle bakalım. Petrol. Onun Aa, ateş et, ateş et. Ölüyorum, ateş et. Zombi var, zombi, ateş et. Şurada da var bir tane. Şurada, şurada. Hop geliyor. Ben o sırada sağa sola bakayım. Lan diyorum aç değilim, susuz değilim.
Hocam şunun tipe bir bak. Yanıma gelsene.
Petrol, petrol.
Buraya gelir misin hocam?
Sen nesin abla? <laughs> Öyle yapma, öyle yapma.
<laughs>
Öyle yapandan sonra hiç bitmiyor. Petrol, petrol.
Hocam petrol, petrol,
Artık şansımızı burada deneyeceğiz.
petrol, petrol.
Dizel. Vallahi dizel. Sen şu ablayla ilgilenir misin? Ben şu dizeli bir doldurayım. <laughs>
Abla dur, silahım gitti abla, abla.
Lan.
Abla silahım gitti abla. <laughs> Silahım yere düştü hocam.
Nasıl? Ne?
<laughs>
Nerede düştü? Gideyim alayım bari. Ben içeri hapla koydum ablayı. İçeride şu anda.
Nerede?
İçeride içeride şurada şeyde. Ha orada karşıda. Arkandaydı oğlum işte. Ha.
Abla önüne bile sıkacağım. Elim çok boktum, bir su iç.
Öncelikle bunu şöyle tutmam lazım ki.
Yağımız falan var mı hocam?
Kanka bir baksana, depo doluyor mu şunun ya? Ben buradan göremiyorum doldurup doldurmadığımı.
Bu da güzel. Bir şey görünmüyor hocam.
Bir bak bakayım dolmuş mu? Ne kadar var içinde?
Hocam dolmamış ki.
Nereye gitti lan o?
on bir nokta sekiz litre etti.
Evet, buradan buradan doluyor. Dur. Onu yere koy, ben onunla dolduracağım. Dur dur. Şun, on, onunla şunu dolduracağım. Ben öyle şeyleri başarabiliyorum. Lan kaç litre dizeli çöp ettik arkadaş. Yani demek ki oyunun esas şeyi zombiler değil dizel araba kullanmakmış. Lan görmüyorum ki.
Doluyor şu an. üç nokta dört litre var içine. Devam et. İleri. Evet. Bekle böyle. Çok iyi. Mükemmel.
Hı. Yaşar geliyor. Arkadaşlar biz şunları bir dolduralım da geliyoruz. Evet arkadaşlar şey doldurduk. E, dizelimizi doldurduk. Yola geri düştük. Bazı tütüsel pardon e, teknik aksaklıklardan dolayı şu anda kameramız kapalı. Yani yolda giderken sadece yola odaklanmalıyız arkadaşlar. Bu da güzel bir örnekti. Evet arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bu güzel yağmurlu bir ne bileyim neresidir lan burası? Strange World müydü burası?
Bilemiyorum.
Neydi? Ha, Spending the Night After demiş. Strange New World müydü? Neyse hede hüde bir yer işte. Aklınıza nereye geliyorsa buranın adını siz ne koymak istiyorsanız orasının. Bu güzelim bir gidiş bir geliş bölünmüş yolunda belediyenin getirdiği, devletin getirdiği imkanlarla ama bu imkanlardan faydalanmayan <laughs> bölge halkıyla yaşadığımız bu maceranın burada sonuna gelelim. Ee, videoyu beğenirseniz, kanal genel olarak hoşunuza gidiyorsa abone olursanız, e, destek için de bir yorum bırakırsanız sevinirim. Sonraki oyun serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.